Obezite kendi başına büyük bir sağlık problemi. Evet, ama bununla beraber vücutta çok ciddi bazı problemlerin de öncüsü olmakta. Örneğin obezitenin meydana getirdiği hastalıkların başında kalp ve damar sistemine yapmış olduğu etkilerle beraber dolaşım problemleri, hipertansiyon, kalp rahatsızlıkları gibi problemler gelmekte. Bununla beraber vücudun hormon mekanizmasına yaptığı etkilerle sıklıkla karşılaştığımız tip 2 diyabette çok önemli yer tutmakta. Beraberinde eklem problemleri, üreme bozuklukları ve hatta bazı kanser tipleriyle de yakından ilişkisi olan obezite ciddi anlamda bir sağlık sorunu olduğunu ortaya koymaktadır. Peki obezitenin tedavisindeki temel noktalar nelerdir? Obezite tedavisindeki en temel nokta dengeli beslenme ve yeterli fiziksel aktivitedir. Tıpkı nedenin aşırı beslenme ve yetersiz fiziksel aktivite olduğu gibi bunu ortadan kaldırmak için de dengeli beslenme ve yeterli fiziksel aktivite yapmak çok önemlidir. Bunun dışında bazı seçilmiş vakalarda biz obezite cerrahisiyle ilgilenen cerrahlar özellikle bazı tedavileri, bazı cerrahi yöntemleri uygulayarak son derece yüz güldürücü ve kalıcı sonuçlar ortaya koymaktayız. Tabii ki obezitenin ilk ve öncelikli tedavisi cerrahi olmayan yöntemlerle beraber tanımlanmakta ama özellikle bazı vakalarda ve birçok obez bireyde cerrahi yöntemlerde son derece gerekli ve iyi sonuçlar vermekte.